Maşallah ne güzel de poz veriyor.
Nasılsınız?
Kısa bir de video yapalım, röportaj.
Tamam abi.
Cenker başladı hemen.
Tamam.
Ozan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Teşekkür ederim kardeşim.
Ailece Nişantaşı'nda.
Vallahi klasik Nişantaşı turumuz. Ne yapalım? Deniz e, biraz Maçka Parkı'nda onu oynatalım dedik.
Neyse.
Şaşırdı şu anda kameraları görünce ne yapıyorlar diye.
Vallahi evet, o şu anda e, Denizciğim kameralar seni çekiyor.
<laughs>
Hastanedeydik maalesef. E, Dört gün hastane maceramız oldu. Şimdi bütün çocuklardaki olan salgın e, bize de vurdu.
Geçmiş olsun.
Ateş çok ateşlenmiştik. E, iki gün oldu hastaneden çıktık. Böyle moral olsun diye bir Maçka Parkı'na getirdik. Öyle yani. Geziyoruz. Buralardayız.
Babalık nasıl gidiyor onu soralım.
Abi gördüğün gibi işte.
Zorluyor mu sizi?
Ya yok ya. Dünyanın hayatımda başıma gelen mucize diyorum ya. Benim mucizem de Deniz yani. İki tane kızım. Yani zor, zor değil. Tabii ki zorlukları var. Şöyle zorlukları var. İşte hasta olduğu zaman için gidiyor. Yani endişeleniyorsun.
Endişeleniyor.
Panik oluyorsun. Ama en güzel zorluklar bunlar gibi olsun hayatta ya. Yani.
Onlara bir şey olunca şey yapıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. İçi gidiyor insan. Yani ateşi çıkıp kırk derecelere falan çıktı ateşi. O böyle hastaneye götürdüğün anda işte o babalık, o oradaki o sizin o hani hiçbir şey yapamıyorsunuz orada yani. Elinizden bir şey gelmiyor. O dünyadaki en zor benim için anlardan değil mi? Yani ta ki doktora hastaneye girene kadar yani anlatılacak gibi değil yani. Şimdi anlatırken bile içim titriyor. Yani ben çünkü biraz biraz fazla düşkün bir babayım herhalde. <laughs> O yüzden Allah herkesin evladına hayat uzun ömür.
Şey, popstarlar böyle zamanında böyle çok güzel hayatları olur, böyle hareketli hayatları. Baba olacağınızı falan düşünür müydünüz yoksa ona niyetli miydiniz yoksa eşlerinize mi teşekkür ediyorsunuz?
Aa, abi benim büyük kız yirmi üç yaşında zaten. Yani bu benim ikinci babalığım olduğu için hem tecrübem var ama onda dediğim gibi Yağmur'da biraz daha gençtim. Yani daha şeydim tabii, daha böyle dinamiktim ama şimdi bu beni gençleştiriyor. Gerçekten gençleştiriyor. Çünkü bizimki hiperaktif çocuk.
Maşallah.
O yüzden yirmi dört saat yani
Felaket.
Peşindesiniz değil mi devamlı?
abi
Felaket öyle böyle.
Tabii.
yani öyle ben diyorum ki Sercan'a dört tane konsere çıkayım. Yemin ediyorum bu kadar yorulmam. Bu beni pert ediyor. Akşam dokuz buçukta falan tırmanıyorum yatağa.
Şey, babalar bazı konularda çok becerikli olmaz. İşte mama yapması, altına alması falan elinizden gelir mi?
Abi onu annesi anlatsın neler yaptığını.
E, mama onu biz yapıyoruz ama her şeyi yapıyor yani onun haricinde alt değiştirmeden tutun. Her şeyi yapabiliyor.
Elinden geliyor yani o zaman.
Her şey. Ev işi geliyor, yemek geliyor, her şey geliyor.
Ya ne kadar güzel. Öyle mi? Size <laughs> bayağı bir yardımcı oluyor.
<laughs> Çok yardımcı oluyor o konularda.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Çok şanslısınız.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Sizden hiç bahsedemiyoruz yani biraz da sizi tanıyabilir miyiz? Hep Ozan Bey'e soruyoruz. <laughs> Nasıl böyle e, evlilik adımı atıldı, nasıl tanıştınız, nasıl oldu? Hayırlısı olsun diyelim yani.
Ee, yani biz e, pandemide Ozan'ın e, radyoda bir şarkısını dinlemiştim, Zaman Alevi. Ya böyle internete girdim işte Ozan Orhon ne yapıyor falan derken Ve tesadüftür ki bir ay sonra da birlikte ben e, kabin amiriyim. Birlikte uçtuk, uçuşta tanıştık. Üç ay içerisinde de evlendik.
Uçakta tanıştık.
Evet, uçakta tanıştık.
Sonra bir dönem Kıbrıs'ta yaşadınız herhalde.
Nasıl?
Yok, Ozan, Ozan,
Kıbrıs'ta galiba.
Yok, Ozan orada yaşıyor.
Ozan yaşıyor.
Ben orada yaşıyordum. Beni alıp oraya getirdi abi.
Ha, oraya.
Bana dedi ki çabuk pılı pırtı topla dedi. Hemen gel dedi. Aldık biz de kapattık evimizi geldi. İyi ki de gelmişiz işte. Ya üretim yapıyoruz. İki senedir harıl harıl müzik üretiyoruz. Şimdi Huzur çıktı. Çok iyi gidiyor Huzur. Ee, yani şu anda çıkarttıklarım arasında en iyi giden şarkım oldu bu. Yani bayağı mesela şey oldu, çok hoşuma gitti. Ee, Çeşme falan Bodrum bütün bayram çaldı ama Yunanistan'da beachlerde çalıyor Huzur şu anda. atmışlar da YouTube'a da Ozan Bey Yunanistan'da şarkınız çalıyor diye. Ya çok hoşuma gitti ya. İnanılmaz hoşuma gitti.
Yunanistan demişken hani turistlerin çoğu da oraya gidiyormuş.
Zaten bizim artık Türkiye gibi olmuş orası zaten.
Yani sanatçılarımız da.
Demek ki artık beachlerde Türkçe çalıyorlar.
Evet.
Evet.
Burada, buradaki beachlerde aynı şeyi görüyor mu doksanlar?
Abi görüyorlar yani, herhalde görüyorlar ki çünkü bayramda e, çoğu arkadaşım bana çekip de attı yani. E, Çeşme'de bayağı çalmış, Bodrum'da çalıyor. Çünkü zaten Huzur dinamik güzel bir şarkı olduğu için tam yaz şarkısı. Bakalım.
Ya geçtiğimiz günlerde yani hep D A Bey'i hatırlıyoruz da konuyla sizlerle alakalı olduğu için.
Ha, ya doksanlarla ilgili.
Evet.
doksanlar ilgili.
Bir şey dedi.
Ya ben şimdi aslında ben Deha'yı da çok severim.
doksanlarda dedi.
Şimdi Deha aslında e, söylemek istediğini söyleyemedi aslında. O başka türlü. Yani benim diyor doksanlarda bu kadar büyük şöhretim olacak. Ondan sonra şöhreti koruyamayacağım. Aslında onu demek istedi. Bazı şekilde de haklı olduğu taraflar da var. Evet, bizim hepimizin hatası çok. Sen doksanların yıldızısın, herkes çekildi bir anda. Yani üretim yapmadık, çekildi, küskünlükler oldu. Bazı şeylerde haklı ama bazı şeylerde de haksız. Çünkü doksanları e, inanılmaz bir altın çağ. Hala daha doksanlar söyleniyor. E, doksanlar üretimin altın çağı bir kere. Şu anda e, hani üretilen eserler sadece iki hafta, üç hafta. Ben dahi daha Huzur çıkalı üç hafta oldu. Şimdi yirmi altı Temmuz'da yeni bir single şarkı çıkardım. kırk gün ömrü var şarkıların. Şu anda kırk gün. O yüzden e, D A'ya bir şey söylemedim zaten.
Evet.
İşte bazı tarafları haklı, bazı taraflarında da aslında ben e, anlatamadığını düşünüyorum. Yani orada tele, iyi anlatamamış bence.
Şu an nasıl, şarkıları nasıl üretiyorsunuz, yeni şarkılarınızı?
Vallahi şakır şakır şarkı yapıyoruz şu anda. Şu anda Huzur'dan sonra yeni şarkım da çıkıyor. Son şans. Böyle böyle gidiyoruz.
Ama bu yeni versiyonlara adapte ediyor musunuz yoksa hala aynı şeyde mi?
Abi sıfır şarkılar bunlar.
Altyapılar.
Hep sıfır şarkılar. İnanılmaz. Genç bir ekiple, Azeri bir genç ekiple çalışıyorum. İnanılmaz daha çocuklar. Abi biz kendimizi yenilememiz lazım. Soundlarımız doksanlarda kalmaması lazım. Evet, lirikler, sözler bizim zaten yani doksanlarda aşk vardı, her şey vardı ama şimdi günümüzün Z kuşağına ya da başka kuşağı ne dersek diyelim. Eğer kendimizi yenilemek istiyorsak da bu çocuklara göre de müzik yapmamız lazım.
Evet.
Yani sadece hadi biz e, kendi müziğimizden ödün vermiyoruz diye bir şey olamıyor. Çünkü dünya müzikte evriliyor. Çağı yakalayamazsan yok oluyorsun. Çağı yakalarsan devam ediyorsun.
Evet, fazla tutmayalım sizi. Çocuk çünkü
Onun dışında iyisiniz.
Aynen öyle.
Her şey yolunda.
O yüzden çok her şey yolunda abi. Çok güzel gidiyor. İşte bu hafta da okumalarım var. Ondan sonra yine Kemal Başbuğ'yla yine bir klip daha çekiyoruz. Öyle devam.
Hayırlısı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Fazla sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz.